Merhaba dostlar. Edebiyat köşemizden herkese selam. İmkan ve fırsat buldukça Allah izin verdiği ölçüde her hafta şiir ve edebiyat sohbeti yapacağız inşallah bu köşemizde sizlerle. Tabii şiir ve edebiyat diyorum da esasen şiir üzerinde duracağız. Şiir edebiyatın önemli bir dalı. Ne de olsa serde şairlik olduğu için arkadaşlar dediler ki Ahmet abi bir köşemiz olsun, bize güzel şiirler oku dediler. Ben de kabul ettim, inşallah olur dedim. Allah utandırmasın. Tabii sizlerle paylaşacağımız şiirler tahmin edersiniz ki bizim kendi dünyamızı, kendi gönül dünyamızı, kendi değerlerimizi yansıtan şeyler olacaktır. Edebiyat uçsuz bucaksız bir alan. Biz genelde dediğim gibi bizim ruh dünyamızın rengini, kokusunu yansıtacak eserler üzerinde duracağız. Dostlar, bu bizim ilk programımız olduğu için hayırlı bir başlangıç Allah'tan ümit ediyoruz. Hayırlı, bereketli olmasını diliyoruz. Bunun için de Besmele ile başlamak gerekir diye düşünüyorum. Besmele deyince aklımıza ilk gelen şey nedir? Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin o meşhur birinci sözdeki şiir gibi ifadeleridir. Ne diyor? Bismillah her ayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Yani Bismillah'la başlanılan, Allah adıyla başlanılan her işte hayır vardır, bereket vardır, güzellik vardır. İşte bizim bu ilk programımızın konusu da Besmele olacak. Besmele ile başlayacağız. Hayırlı, bereketli olması için ve Besmele ile ilgili, Besmele konulu birkaç şiiri de sizinle paylaşarak bu programı bitirmiş olacağız inşallah. Besmele dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen şeylerden bir tanesi de Mevlid yazarı ünlü Süleyman Çelebi'nin Mevlid'in başlangıcında Besmele ile başladığı, Allah adının her şeyden önce zikredilmesini ifade ettiği o muhteşem beyitlerini hatırlatmakta fayda görüyorum. Şimdi sizinle onu paylaşacağım inşallah. Süleyman Çelebi'nin Mevlid'inin edebi yönü itibariyle de bir küçük bilgiyi sizinle paylaşayım. Ünlü edebiyatçılar Süleyman Çelebi'nin Mevlidinin edebi yönü itibariyle şöyle bir tespitte bulunuyorlar. Diyorlar ki bu mevlid edebi sanat açısından da sehli mümteni ile yazılmış mevlittir. Yani sehli mümteni demek dostlar, o kadar basit, o kadar kolay, o kadar anlaşılır ve o kadar kapsayıcı bir şekilde söyleniyor ki bunu daha kolay, daha basit söylemek imkansız hale geliyor. Yani hem söylediğiniz çok güzel olacak, çok doğru olacak, tas tamam olacak fakat çok da sade ve anlaşılır olacak. Bakın ben sizinle bu muhteşem beyitleri, mısraları paylaşayım. Süleyman Efe zaten pek çoğunuz biliyordur. Diyor ki, Allah adın zikredelim evvela, vacip oldu cümle işte her kula. Allah adın her kim ol evvel ana, her işi asan eder Allah ona. Allah adı olsa her işin önü, hergiz ebter olmaya anın sonu. Bir kez Allah dese şevk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazan. İsmi pakin pak olur zikreyleyen, her murada erişir Allah diyen. Aşk ile gel şimdi Allah diyelim, dert ile gözyaş ile Allah diyelim diyor. Ne güzel ifadeler. Yani kısaca diyor ki Allah ile işimize başladığımız zaman o iş bizim için hayırlı olur, bereketli olur, sevaplı olur. İşte biz de bu ilk programımıza Allah diyerek başlamış olduk dostlar. Allah bundan sonraki programlarımızı inşallah hayırlı, bereketli kılar. Allah temalı ben de kendi yazdığım şiirlerden bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum bu vesileyle. <clears throat> Şiirimin ismi O Celle Celaluhu. Allah'ın isimlerinden bir tanesi de Hu'dur. Türkçesi O demek. Ben de bu ismi şiirime başlık yaparaktan 7 heceli Allah'ı anlatan bir şiir yazdım. Bu şiirde Allah tarafından yaratılışımız, dünyaya gönderilişimiz, tekrar ona dönüşümüz anlatılıyor. Yani ondan geldik, ona dönüyoruz manasının şiire dökülmüş hali olmasını diledim. İnşallah başarılı olmuşumdur. Şimdi sizinle bunu bir paylaşayım.
Geldik konduk cihana, hapsolduk cismü cana. Kalbin dilin hu desin, onda saklı her mana. Her müşkilin ilacı, gayiplerin minhacı, ona secde eyleyen idrak eder miracı. O kalplerin mihmanı, huzuru itminanı, dara düştüm diyenin odur emnu emanı. Hakiki yaran odur, yarayı saran odur. Gecenin zifirinde zulmeti yaran odur. Ona tevekkül eyle, tut ateşi kül eyle. Dünya bahçe, sen bağban, dikenleri gül eyle. Hasret gurbet banadır, yollar ondan yanadır. Alem fena, biz fani, dönüşümüz onadır. Dostlar, bu arada hatırlayalım. Geçtiğimiz günlerde yaklaşık bir hafta önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğum günüydü. Mevlid kandiliydi. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i de anmak adına Mevlid kandilini bir hafta geçirmiş olmamıza rağmen Allah dediğimiz yerde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de demenin lüzumu gereği üzerine ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili onun doğumu ve mevlidiyle ilgili yazdığım bir şiiri daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Kutlu veladetinle açar alemde güneş. Senden gelen her lem'a kutup yıldızına eş. Miratinden akseder hakikatin eltafı. Kalpler sensiz muzdarip, zihinler hep müşevveş. Veladetin aleme çalınan aşk mayesi. Şefkatin başımızda nebevi nur halesi. Nebi-i muhteremsin sözlerin gül destesi. Sünnet-i seniyyendir dikensiz gül bahçesi. Çöller yağmura hasret, gönüller himmetine. Bir nazar kıl ne olur şu yetim ümmetine. İntizar içindeyiz nice yıldan beridir. Layık değiliz belki muhtacız rahmetine. Seninle gelir bahar, yokluğun kara kıştır.
İsmini anmak bile en safi yakarıştır. Gülün rengi sendendir, bülbüller seni söyler. İyi ki doğdun sözü en çok sana yakışır. Müjdelerle geliver öteler ötesinden. Gel bir daha doğuver o veda tepesinden. Umarken esintiler rahmetin gölgesinden. Gel bir meltem sunuver o kutlu nefesinden. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah yar ve yardımcımız olsun sevgili dostlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyada himmetkarımız, ahirette de şefaatçimiz olsun İnşallah. Selam ve hürmet.